Kıymetli misafirlerimiz, sizi bu asırda Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir güneş olduğunu dünyaya ispat eden Üstad Bediüzzaman Hazretlerini ve Risale-i Nur hizmetini tanıtan videoyu izlemeye davet ediyorum. Buyurunuz.
Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri kimdir? Üstad Bediüzzaman Said Nursi, miladi 1876 tarihinde Bitlis vilayetinin Hizan kazasının Nurs köyünde dünyaya geldi. Genç yaşta bütün Doğu bölgesindeki halk tabakalarının ve ilim çevrelerinin takdir ve muhabbetini kazandı. Müslümanları fikren, ilmen, Batı karşısında üstün konuma getirecek kuvvetli bir eğitimi gerçekleştirmek gayesiyle Doğu Anadolu'da Medresetüz Zehra ismini verdiği İslami bir üniversitenin kurulması gerektiği fikrini ortaya koydu. Bu düşüncesini tahakkuk ettirmek için İstanbul'a geldi. İstediği neticeyi tam olarak elde edememesine rağmen tekrar memleketine dönmek yerine İstanbul'da kalıp içtimai mücadeleye atıldı. 31 Mart hadisesinden sonra Divan-ı Harbi Örfi'de muhakeme edildi ve beraat etti. Daha sonra İstanbul'dan ayrıldı. Batum yoluyla Tiflis'e, oradan da Van'a geçti. Aşiretleri dolaşarak içtimai, medeni, ilmi derslerle onları irşada çalıştı. Sonra Van'dan Şam'a geçti. Şam alimlerinin ısrarıyla Camiül Emevi'de içerisinde 100'e yakın alimin bulunduğu 10.000 civarındaki kalabalık bir cemaate eşsiz bir hutbe irad etti. Günümüz İslam dünyasının problemlerini ve çözüm yollarını ortaya koyan bu muhteşem hutbe, Hutbe-i Şamiye adıyla tab edildi. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla talebelerinden teşkil ettiği milis alayının komutanı olarak savaşa iştirak etti. Savaş esnasında tefsir ilminde İşaratül İcaz isimli eserini telif etti. Bitlis, Ruslar tarafından işgal edildiğinde yaralanarak esir düştü ve Sibirya'ya gönderildi. Sibirya'da 2,5 sene esir hayatı yaşadı. Nihayet esaretten firar ile kurtulup Petersburg, Varşova, Viyana tarikiyle 25 Haziran 1918 senesinde İstanbul'a geldi. İstanbul'un İngilizler tarafından işgal edildiği o yıllarda işgal kuvvetlerinin aleyhinde faaliyetlerde bulundu. Anadolu'daki Kuvayi Milliye Hareketi'ne destek verdi.
Ankara hükümetinin İstanbul'daki faaliyetlerini takdir ederek onu Ankara'ya davet etmesi üzerine Ankara'ya geldi. Oradaki durumdan hoşlanmadığı için Van'a dönmeye karar verdi. Kendisine pek çok cazip teklifler sunuldu ise de kararından dönmedi. Van'da Erek Dağı'nda inziva hayatı yaşamaya başladı. Çok geçmeden Şeyh Said isyanı patlak verdi. Bu isyanla bir ilişkisi olmadığı halde 1925 senesinde önce İstanbul'a, oradan Burdur'a ve Isparta'ya sürgün edildi. Daha sonra Isparta'nın küçük bir kasabası olan Barla'ya nakledildi. Hayatının Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan kısmı Eski Said dönemi, esaret yıllarından Van'daki hayatına kadar olan kısmı Eski Said'den kurtulup Yeni Said olmaya çalıştığı dönem, Barla'da Risalelerin telifiyle başlayan dönem ise onun Yeni Said dönemidir. Barla'da çoğunlukla imani mevzular üzerinde duran Risale-i Nur Külliyatı'nın 3/4'ünü, yani sözler, mektubat ve lemaları telif etti. Bu eserleri bütün Anadolu'ya yaymak için alışılmamış farklı bir yöntem uyguladı. Kendisine talebe olmak isteyenlere risaleleri Kur'an harfleriyle yazmayı ve yazdırmayı şart koşuyor. Barla ve Isparta'da onun etrafında saf tutan nur talebeleri, Kur'an'ın her şeyiyle unutturulmaya çalışıldığı o yıllarda hattı Kur'an'ı talim ederek muhafaza ediyor, hem risaleleri yazarak çoğaltıyor, hem de yazanları artırma, çoğaltma cihetine gidiyordu. Bu yöntemle Risale-i Nurlar el altından kısa zamanda bütün Anadolu'ya yayıldı. 1934 yılında Barla'dan Isparta'ya getirildi. Bir sene sonra da gizli cemiyet kuruyor, rejim aleyhindedir, rejimi yıkmaya çalışıyor ithamıyla 120 talebesiyle beraber tutuklanarak Eskişehir Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı ve hapse mahkum edildi. Ardından sırasıyla 8 sene Kastamonu'da sürgün hayatı 1935-1943, Denizli Mahkemesi ve hapsi 1943, Emirdağ'ında sürgün hayatı 1943-1948, Afyon Mahkemesi ve hapsi 1948-1949, İkinci Emirdağ sürgün hayatı 1950-1953 yaşadı. Defalarca zehirlendi.
1960 Mart'ında hastalığının ağırlaşması ve devamlı surette yapılan polis takibatı sebebiyle oldukça sıkıntılı geçen 25 saatlik bir seyahatten sonra Urfa'ya ulaştı. 23 Mart 1960, 25 Ramazan 1379 günü sabaha doğru Rahmet-i Rahman'a vasıl oldu. Asrın üstadının cenaze namazı 24 Mart 1960 Perşembe günü Ulu Camii'nde muazzam bir kalabalık tarafından kılındıktan sonra Halilullah dergahına getirildi ve burada hazırlanan geçici menziline defnedildi. Vefatından 2 ay sonra 27 Mayıs'ta askeri darbe gerçekleşti. 12 Temmuz 1960'da Hazreti Üstad'ın kabrine ilişildi ve mübarek naaşı buradan alınarak meçhul bir yere nakledildi. Rahmetullahi aleyh.